Thank you. Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Neslihan Atagül'ün harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere üzere hoşçakalın.